Merhaba sevgili dinleyicilerim. Bugün hep beraber Bir Varmış Bir Yokmuş Masal Parkı kitabımızdan Susayan Karga masalını okuyacağız. Şimdi başlayalım. Susayan Karga. Çok sıcak bir yaz günüymüş. Uzun zamandır yağmur yağmıyormuş. Zavallı karga çok hem de çok susamış. Gün boyu oradan oraya uçmuş. Ama içecek bir damla bile su bulamamış. Artık uçacak gücü kalmamış. Biraz dinlenmek için bir ağacın dalına konmuş. Birden az ileride bir testi görmüş. Belki o testinin içinde su olabilir. Bir de oraya bakayım demiş. Testinin yanına uçmuş. İçine bakmış. Evet, evet demiş sevinçle. Gerçekten testinin içinde biraz su var. Başını testinin içine sokmuş. Fakat ne yazık ki suya ulaşamıyormuş. Testi çok derinmiş. Olamaz demiş. Şimdi ne yapacağım? Testiyi yan çevirmeyi denemiş. Fakat gücü yetmemiş. Çünkü testi hareket ettiremeyeceği kadar ağırmış. Yorgun bir şekilde bir kenara çekilmiş. Bir şeyler yapmalıyım diye düşünmeye başlamış. Tam bu sırada aklına parlak bir fikir gelmiş. Testinin yanında çakıl taşları varmış. Gagasıyla yerdeki taşları toplamış. Hepsini birer birer testinin içine atmış. O taş attıkça testideki su da yükselmiş. Artık suya rahatça ulaşabiliyormuş. Suyu kanı kanı içmiş, sonra neşeyle yoluna devam etmiş.